Evet arkadaşlar, NumPy dersi video serisinin son videosuna geldik. Bu videoda öğrendiğimiz son konuları hızlıca tekrar edeceğiz. Bu tekrarı da 7 soru üzerinden yapacağız. ChatGPT'den öğrendiğimiz son konularla ilgili 7 soru hazırlamasını istedim. Şimdi birlikte bu soruları çözeceğiz. Ama öncelikle bu soruları siz tek başınıza çözmeye çalışın. Şimdi 7 soruyu sırasıyla göstereceğim. Şöyle şuradan başlıyor. Evet, sorularımız bu şekildeydi. Şimdi bu soruları çözmeye başlıyorum. Boş bir dosya oluşturup şöyle NumPy kütüphanesini buraya ekledim. Şimdi ilk soruya bakalım. İlk soruda bize bir NumPy dizisi vermiş. Vermiş olduğu bu NumPy dizisinde ilk elemanı, son elemanı ve ortadaki elemanı bulmamızı istiyor. Bunu da indeks mantığıyla bulmamızı istiyor. Hemen şunu kopyalıyorum. Bu ChatGPT'nin bize verdiği NumPy dizisiydi. Hemen ARR diyorum. Dizinin elemanları şu şekilde. Bizden ilk olarak dizinin ilk elemanına ulaşmamızı istiyordu. Dizinin ilk elemanı şurası. Biz buna indeks mantığıyla şöyle 0 diyerek ulaşabiliriz. Görüldüğü gibi bize dizinin ilk elemanını şöyle bir kod ile verdi. İkinci olarak bizden son elemanı istiyor. Biz NumPy dizilerinde son elemana ulaşmak için indeks mantığında -1'i kullanabiliyorduk. Ben buraya -1 yazdığım zaman bana şöyle 50'yi verecek. Son elemanı da bulduk. Şimdi bizden ortadaki elemanı istiyor. Öncelikle düz mantıkla ilerleyelim. Şimdi bu NumPy dizisinde ortadaki eleman şurası, yani 30. Şimdi biz baştan sayarsak 0. eleman, 1. eleman ve ikinci eleman. Ben indeksten ikinci elemana ulaşmak istersem bana bu 30'u vermiş olacak. Görüldüğü gibi 30'u verdi. Bu düz mantıktı. Ancak şöyle düşünün. Şimdi bu NumPy array'de 5 tane eleman var. Bu NumPy array'de çok daha fazla eleman olduğunda biz şunu diyeceğiz. Bilmem 340. elemanı getir. Ortadaki elemanı istiyorsam 340. elemanı istemiş olacağım. Tek tek buraya bu şekilde ortadaki elemanı bulmak için indeks girmektense şöyle bir mantık işletebiliriz. Mesela ben bu dizideki eleman sayısını 2'ye bölersem ortadaki elemana ulaşmaz mıyım? Hemen bunun denemesini yapalım. Len diyorum ve buraya dizinin ismini veriyorum. Ben bu len fonksiyonu içerisine bu dizinin ismini verdiğim zaman bu dizinin toplam uzunluğunu vermiş olacak. Ardından bunu 2'ye bölersem bana dizinin ortasında bulunan elemanı verecek. Hemen şunu çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 30'u verdi. Belki burada kafanız karışabilir. Hemen şöyle sağlamasını yapacağım. Len arr. Bunu çalıştırınca bana 5'i veriyor. Bölü bölü 2 dersem de bana 2'yi veriyor. Bizim ikinci indekste bulunan eleman şurasıydı. Çünkü şurası 0, burası 1, burası da 2. Şuradan dönen sonuç 2. Buraya 2 sonucu geldiği için indekste ikinci elemanı istersem bana şöyle dizinin ortasındaki elemanı yani 30'u vermiş olacak. Bu da bir diğer mantıktı. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda bizden iki boyutlu bir dizi vermiş. Yani bir matris vermiş. Bu matriste ikinci satırdaki üçüncü elemanı almamızı istiyor. Öncelikle şunu kopyalıyorum ve şuraya ekliyorum. ARR'ye bakalım.
Şimdi elemanlarımız bunlar. ChatGPT bizden ikinci satırdaki üçüncü elemanı istiyordu. Yani şöyle ikinci satır şurası, üçüncü eleman da şurası. Yani bizden 6 istiyor. Yine buraya da indeks mantığıyla erişiyorduk. Kalın parantezi açtım. Şimdi bizim 6'ya ulaşmamız lazım. Biz bu 6'ya ulaşmamız için öncelikle satır ve sütun sayısını şu kalın parantez içerisine girmemiz lazım. 6 şu satırda bulunuyor. Bu satır da birinci satır oluyordu çünkü şurası sıfırıncı satır, burası da birinci satır. Hemen buraya 1 diyorum. Ardından virgül diyorum. Şimdi 6'nın bulunduğu satırı yazdık. Birinci satır. Şimdi ise bu 6'nın bulunduğu sütunu girmemiz lazım. 6 şöyle 3, 6, 9'un bulunduğu sütunda. Yani son sütun. 0, 1, 2. İkinci sütun olarak şuraya yazarsam bana şöyle 6'yı vermesi lazım. Hemen bunu çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 6'yı verdi. Buraya 2 değil de eksi 1 de girebilirim. Çünkü burada 6'nın bulunduğu sütun son sütun. Onun için buraya eksi 1 girersem de bana yine 6 verecek. İkinci soruyu da çözdük. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruda slicing işlemi var. Tekrar bu eğri kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Hemen şunu çalıştırdık. Bakalım bizden ne istiyor? Dizinin ilk 3 elemanını, son 3 elemanını ve ikinci ile dördüncü eleman arasında seçmemizi istiyor. Öncelikle ilk 3 elemanı seçelim. ARR kalın parantezi açtım. Bizden ilk 3 elemanı yani şurasını istiyordu. Burası 0. indeks, 1. indeks ve 2. indeks. İlk önce başlangıç indeksini yazıyorum. 0 diyorum ve 2 nokta üst üste diyorum. Yani ben 0. indeksten şu indekse kadar olan değerleri istediğimi belirtiyorum. Ben ilk 3 elemanı istediğim için şunları alacaktım. Ancak buraya bir bitiş indeksi vermem lazım. Onun için de buraya 3. indeksi veriyorum. Şöyle 3 diyorum. Böyle bir işlem yaptığım zaman 0. indeksten yani şu 5'ten 3. indeks yani şuraya kadar olan elemanları almış olacak. Ben buraya 3. indeks yazdım ama 3. indeks dahil değil. Hemen bunu çalıştıralım. 5, 10, 15. Yani ilk 3 elemanı almış olduk. Ben buraya istersem 0 girmeyebilirim. Burayı boş bırakırsam yine burası varsayılan olarak 0 olacaktır ve bize yine aynı elemanları vermiş olacak. Şimdi ilk 3 elemanı aldık. Şimdi ise son 3 elemanı alacağız. Yani şurası. Şöyle 25'ten başlayacağız. 0. indeks, 1. indeks, 2. indeks, 3. ve 4. indeks. Ben buradan 4. indeksten başlayabilirim. 4 deyip 2 nokta üstte dersem ve bunu çalışırsam bana 25, 30 ve 35'i vermiş olacak. Ben burada şunu söylemiş oluyorum. 4. indeksten başla ve sonrasında ne kadar eleman varsa onları seç diyorum. Yani burayı boş bırakırsak 4. indeksten itibaren ne kadar sayı varsa bize getirmiş olacak. Bu da şu şekilde olacak. Şimdi son 3 elemanı da seçtik. Son olarak ikinci ile 4. eleman arasını seçmemizi istiyor. 0, 1, 2. Bizim ikinci indeksimiz şurası. 3, 4. Dördüncü indeksimiz de şurası. Ben buraya 2 diyorum ve 2 nokta üst üste 4 diyorum. Böyle bir işlem yaptığım zaman ikinci indeksten başlayacak ve dördüncü indekse kadar olan değerleri almış olacak. Bunu çalıştırınca bana 15 ve 20'yi vermiş oldu. Bu soruyu da bitirdik. Şimdi ise dördüncü soruya geçiyoruz.
Dördüncü soruda bize bir numpy array veriyor yine. Hemen şunu şuraya ekliyorum. Numpy array'imize bakalım hemen. Numpy array'imiz bu şekilde. Öncelikle bizden bu dizi iki parçaya bölmemizi istiyor. Numpy array'lerde ayırma işlemini yapmak için np split'i kullanıyorduk. Şöyle np.split diyorum. Hangi array'i böleceğim? ARR. Kaç parçaya böleceğim? 2. Bunu çalıştırınca görüldüğü gibi şuradaki array iki parçaya bölmüş oldu. Ben bunları yeni değişkenlere aktarmak istersem de şöyle yapabilirim. İki tane array'imiz vardı. Onun için buraya A ve B diyorum ve her bir array A ve B'ye ayrı ayrı aktarmış oluyorum. Şöyle A'ya baktığımız zaman ilk array, B'ye baktığımız zaman da ikinci array. Dördüncü soruyu da bitirdik. Şimdi beşinci soruya geçiyoruz. Beşinci soruda bize iki tane numpy array veriyor. Bizden bu iki numpy array yatay ve dikey şekilde birleşmemizi istiyor. Bunun için numpy içerisinde bulunan concatenate kullanıyorduk. Yatay diyorum. Numpy içerisinden gerekli fonksiyonu çağırıyorum. Bu fonksiyon içerisinde kalın parantez açıp birleşim işlemi yapılacak numpy array'lerinin isimlerini giriyorum. ARR1, ARR2. Ardından virgül diyorum. Axis 0. Bu işlemi yaptığım zaman bu iki numpy array satır bazında birleşmiş olacak. Hemen şöyle yatayı da çağıralım. Görüldüğü gibi satır bazında birleşmiş oldu. Şurası ARR1, şurası ARR2. Bunlar alt alta yani satır bazında birleşmiş oldu. Ben istersen buraya axis 0 olarak yazmayabilirim. Çünkü çalışınca yine aynı sonuç olacak. Çünkü aslında ben buraya axis 0 yazmasam bile aslında burada varsayılan olarak axis 0 yer alıyor. Şimdi aynı işlemi dikey içinde yapalım. Yani bu numpy array ile sütun bazında birleştirmeye çalışacağız. Tekrar aynı fonksiyonu çağırıyorum. Birleşim için yapılacak array'lerin ismi ve bu array'lerin ne şekilde birleşeceği. Ben axis'i 0 yazdığım zaman satır bazında birleşim işlemi olmuştu. Ancak ben buraya 1 yazarsam sütun bazında birleşim olacak. Hemen şöyle dikey çağıralım. Görüldüğü gibi sütun bazında birleşmiş oldu. 1, 2, 3, 4 ARR 1 oluyor. 5, 6, 7, 8 de ARR 2 oluyor. 5. soruyu da bitirmiş olduk. Şimdi 6. soruya geçiyoruz. Yine bize bir array veriyor. Hemen şunu çalıştırdım. Şimdi ise soruya bakalım. Dizide değeri 50'den büyük olan elemanları seçmemizi istiyor. Yani bir koşullu işlem. Tekrar kalın parantez açıyorum. Yani bir eleman seçeceğimi belirtiyorum. Bizden değeri 50'den büyük elemanları istediği için ARR diyorum. Büyük işareti 50. Yani ARR'de bulunan elemanlardan değeri 50'den büyük olanları getir diyorum. Bunu çalıştırınca bana 55, 60 ve 70 verdi. Bunlar da değeri 50'den büyük olan elemanlar oluyor. 6. soru bu şekildeydi. Şimdi ise son soruya geçiyoruz. Tekrar buradan 7. sorunun array'ini kopyalıyorum. Şimdi soruda bizden dizinin ortalamasını, toplamını ve standart sapmasını istiyor. Bunu yapmak için bizim NumPy içerisinde bulunan hazır fonksiyonlarımız vardı. Şöyle np.mean deyip buraya parametre olarak ARR yani işlem yapılacak dizinin ismini verirsem Ve bunu çalıştırınca bana 19.5 değerini verdi. Biz min fonksiyonu ile herhangi bir numpy array'de ortalamayı alıyorduk. Bu şekilde ARR dizisindeki ortalamayı da almış olduk. Şimdi soruda bizden toplamı da istiyor. Yani bu array içerisinde bulunan tüm elemanların toplamı. Bunu da np.sum ile yapıyorduk. Buraya parametre olarak tekrar numpy array'in ismini veriyorum ve bunu çalıştırınca bana 117 değerini vermiş oldu. Yani bu dizi içerisindeki bulunan elemanların toplamı 117. Şimdi son kısma geçiyoruz. Bu sefer bizden standart sapma istiyor. Bunu da tekrar np.std ile yapıyorduk. Buraya parametre olarak dizinin ismini verince ve bunu çalıştırınca bana şöyle bir değer verdi. Bu da bizim numpy array'imizin standart sapması. Sorularımız bu kadardı. Şöyle görmüş olduğunuz şekilde tüm soruları çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.